Kıskanmak dizisi yeni bölümde tüm aile sırları tek tek açığa çıkıyor. Seniha babasını öldüren Halit olduğunu öğrenince tüm dengeler alt üst olacak.
Tutuklanacak mı Halit?
Önce dizide yaşanacaklardan bahsedeyim bu bölümde, daha sonra onu da geleceğiz. Açık denizde Halit ile yüzleşen Seniha, sen beni hiç korumadın sözleriyle yılların öfkesini kusuyor resmen. Bu sert hesaplaşma ani bir hamleyle kabusa dönüşüyor. Biliyorsunuz zaten bunu fragmanlarda izledik. Seniha denize düşüyor. Diğer yandan Kahya Hasan, Halit'in Paşazade olmadığını öğrense sözleriyle ailenin geçmişine dair büyük ipucunu bırakıyor. Peki
Ya zaten o belliydi babasını hiç sevmemesinden falan. Muhtemelen Seniha'nın babası da biliyordu çocuğun kendinden olmadığını.
zaten izleyici olarak da dizinin başından beri birçok izleyiciyle de konuştum. Herkes bunun zaten böyle olabileceğini tahmin ediyordu. Çünkü annesinin oğluna olan ilişkisi bambaşka. İyi kötü ipucu veriyorlardı. Medya ise Mükerrem üzerindeki baskısını arttırıyor biliyorsunuz ki Nüzhet'le olan yasak yakınlık evde gerilimi daha da tırmandırıyor. Zaten yayınlanan son fragmanda da büyük bir kavgaya şahit olduk. Oldukça da yani heyecan dorukta.
Peki Seniha kurtulacak mı?
Tabii ki de kurtulacak. Biliyorsun ki Seniha ana karakterlerinden bir tanesi dizinin. Aynı zamanda romanın da öyle. Hani senin sorduğun soruya dönelim en başta. Halit'e ne olacak peki? Halit evet finalde, daha doğrusu kitapta da böyle bir hapishane serüvenine başlayacak. Ancak bu kısa sürecek. Peki hani neden derseniz babasını öldürmekten değil Nüzhet'i öldürmekten dolayı içeri girecek.
Cezaevine çıktıktan sonra ne olacak?
Eski hayatına geri dönecek.
Olan Seniha olacak yani.
Aynen, olan yine Sena olacak. Zaten ana karakterlerden biri evet Seniha. Ancak Seniha yavaş yavaş açılıyor. Yavaş yavaş güçleniyor, toparlanıyor ama bence finale doğru Seniha yine hani süklüm püklüm moduna bürünecektir diye düşünüyorum.